Selamun aleyküm arkadaşlar. İlk seride yaptığımız e, F P'lerle linenleri sattık. E, F P artı beşlerle hani linenlerin artı yedi geçmesi iyi oldu. F P artı beşler e, on M yapmama hani yetmeyebilirdi. Ama teki kaldı, hani on bir civarı bir M ilk seride topladık. Olmasaydı yan çara girip rogue açıp onun F P artı beş görevlerini yapacaktım. Hani bazen tek çarla oluyor. Ben buradan seriye böyle devam etmek istedim. Yoksa yan çara girip hani siz e, dört çar açıp dört çarın F P'lerini, linenleri toplayıp ilk seride otuz otuz beş M belki kırk M'e yakın para toplayabilirsiniz. Ondan sonra bu M'i topladıktan sonra işte linen en hızlı alıp satabileceğimiz şeyleri toplayacağım. Linen artı yedi. Ondan sonra bazı yerlerde biraz sermayem artınca F artı yedi. Şu an hiç büyüseli yok ama çitinden daha çok bırakıyor. Hani bunu millet bilmiyor. Bilmedikleri için de yapmıyorlar. Hani bazı takılar. Şu an bakıyorum hani en çok gidecek takıları adamlar kırdırmalık olarak kullanıyor. Hani çok güzel bir analiz yaptım. Hızlı ilerleyecek. Başka bir taraftan orta elitte çarlarım var. Hani onlarla ana çarım multiydi. Ondan biraz bir de şu an yoğundu. Onlarla ilgileniyorum. Normalde bunlarla ilgilenen biri hani bu yaptığım bu yüksellerle günde on beş, on M. Hani M D'ye geçtiğim zaman göreceksiniz. M D alıp satarak seri olarak üç M, beş M seri olarak artı bir M D'den bahsediyorum. En hızlı giden kazanç sağlanabilir. Ya, ama bir G B'ye geldikten sonra artık hani genel pazarı tarayıp pazardan ucuz olan şeyleri toplayıp sel kurup bırakacağım. Hani bu ise çok zaman alıyor. Ama bir G B yapana kadar mecburen bu sel yapacağım. Çünkü hiçbir sermayem yok. Şimdi, şimdi bakınca bazıları bazı itemlerden üç yüz beş yüz K kar etmeye çalışıyor. Ama linenleri üç yüz elli dört yüz K'ya alıp sekiz yüz K, sekiz yüz elli K'ya hızlı bir şekilde satabilirsiniz. Çünkü e, benim olduğum serverda muhtemelen artı yedi linenler bir kişinin elinde. O da programla basıyor. Tüm çarlar onu.
K S'si olmuyor yani. Bir yerden siz toplayıp e, bir M satıyor mesela. dokuz yüz K'ya koyduğunuz vakit size K S atmaz. Çünkü bakar on tane on beş tane satıyorsunuz. Sonuçta M D toplayacağım. Çünkü sermaye on M. En hızlısı gidenler bunlar. Ben şu an ikinci bunun ikinci, üçüncü serisi başladım. Üçüncü seride iki iki buçuk G B'ye kadar geldim. Sıkılmayın diye şimdi e, ilk seri ile ikinci serinin arasını uzun tuttum. Aslında videolar elimde hazırdı. İkinci seriyi geç attım. Üçüncü seride yarıya kadar geldim. Üçüncü serinin videosu daha hızlı gelecek. Üçüncü seri hani beş altı G B'lere geldiğimde atacağım. Ama muhtemelen hızlı gelecek. Üçüncü serinin e, videosu geldikten sonra artık hani item toplayıp sel kurup bırakacağım. Hani e, bu sel yapmayacağım. Onun için bu kadar uzun sürmeyecek. Ama ana sermaye oluşturmak için önce böyle yapıyorum. Hani sıfırdan başladığınız zaman ne yaparsınız diye. Çünkü öteki türlü beni yorar. Ekstra pazar işi yapıyorum. Elitle uğraşıyorum. Hani video şöyleymiş, böyleymiş. Hani ben size sadece sıfırdan ne yapabileceğinizi gösteriyorum. Hani buradan bir prim kasma şeyim yok. Anlamıyorum pek videolardan da. İndirdim programı, çektim. Bunu da iki tane arkadaşla inatlaştık diye yaptım. Çünkü ben server'a böyle başladım. Felis'e ilk açıldığında. Baştan yapamazsın şöyle böyle. Sonra bir gezdim. İlk başladığım, ee, ilk başladığımda alım satım yaptığım iş ve bu F P'ler, bazı takılar, bazı diğer şeylerde göreceksiniz. Kar marjı yüksek şeyler kimse alıp satmıyor ama kullanımı çok. <clears throat> Şurada mesela her serverda vardır artı bir M D'nin buyu yok. En hızlı alıp satılan itemin buyu yok. Hani şurada altı yüz K'dan beş yüz K'dan bile alabilirsiniz. Ee, bin yüz bin iki yüz K'dan satıyoruz. Bak hani satışı da çok seri ama yapan yok. Yani Felis bu açıdan çok boşlanmış sanki. Keza artı yedi F P. Normalde artı yedi çitinden karı çok. <clears throat> Server'ın başında ben iki çar orada artı yedi F P alıp satardım. Hani kar marjı yüksek. bir buçuk M, iki M artı yedi F P'leri sele atıyorlar. Ya bunlara beş M'den, yedi M'den, sekiz M'den koyduğunuz takdirde zaten deli gibi satılıyor. Rogue'ler özellikle. Çünkü çitinler biraz pahalı. Farm odaklı düşünürseniz farm itemleri her zaman seri gider. Tek o değil, gleveler bakıyorum yedi M. Hani bunların oraya bir topladığınız takdirde bence çok seri on iki on üç M'den. Çitinlerin kar marjlarına bakıyorum bir M. Ama K S'leşiyorlar. Hani hiç gerek yok. Neyse arkadaşlar, iyi seriler. Ben üçüncü seri muhtemelen bir hafta on gün içinde gelir. beş G B'ye geldiğimde atacağım üçüncü seriyi. İşte aradaki farkı çok açık tutmamak için şu an iki G B'yi geçti. Bu videoyu erken atsaydım canınız sıkılacaktı. Hani çok uzun sürüyor bilmem ne falan diyebilirdiniz. Aslında bu video çok kısa sürdü. iki günlük, üç günlük bir süreç bu video. iki üç günde hani bazıları akşama kadar farm atıyor otuz M, kırk M. Sen zaten hani iki üç günde yetmiş M'i göreceğiz. Hani görüyorsun da çok rahat ve ben bakmıyorum. Hani bu bir tane laptop var, onu koydum. O laptopu bu işe ayırdım. Buna bakmıyorum. Şimdi üçüncü seride biraz çarı kasacağım. Çünkü B D V'lere de falan girerim diye. Denk gelirse. elli yedi level'e kadar kasıyorum. Bugün yarın kasarım. İlk hani üçüncü seriye başlarken kasıyorum aslında. Onu size paylaşmadım ama. elli yedi level olarak gelecek üçüncü seri. Yani yetmiş küsür emi bu seride görüyoruz. Ee, gördükten sonra çok seri ilerliyor aslında. Çünkü düşündüğüm itemleri kimse alıp satmıyor. on on beş tane aldığım takdirde otuz otuz beş M bana kar bırakıyor. Pazarda geziyorum, artı yedi F P'ler bir buçuk M, üç M, iki M. E ben bunları akşam gidiyorum Anvil'in yanına sele koyuyorum. beş M, yedi M çekiyorlar. Ya göğüslük mesela Rogue'nin seli şu an on altı on yedi. E adam F P'yi çekiyor farmer. Hani yakmalık olarak da çekiyorlar.
Keza bu wariror F P'ler şu an Rogue'lerden pahalı. yetmiş M, seksen M'e gidiyor artı sekizleri. Çitinler yüz yirmi yüz otuz M artı sekizleri. Adam artı yedi wariror F P'yi altı M'den yakmalı kalıyor. Ama bir bakıyorum pazarda bir buçuk M'e satıyorlar, üç M'e satıyorlar, iki buçuk M'e satıyorlar. Hani hiçbir şey yapmazsam he, cuma, cumartesi, pazar özellikle bu boş itemleri toplasam, Horn, Horn Crossbow'lar, artı yedi Clover'lar, bunları toplasam bile yeter. Hani bunları toplayacak bir bütçe olsa bile yeter. Bakıyorum takılarda hani bu düşündüğüm takılar hiç yok. Bu en hızlı gitti. Mesela fokuslanmışlar. E, Old Roche'lar, e, Old Int takıları, e, Opal'lar falan. Ama bazı bu mage, e, bazı Press olsun, mage, Old Element Pendant falan. Bunların kar marjları beş M, altı M, yedi M'dir. Hani bu magelerin özellikle M P takıları, bunları toplayan yok. Hani bu yüseli de yok. Ben bunları buydan topladığım takdirde en düşükten bunların takı başı üç M'e topladığımı emin olun sekiz M, yedi M gibi rakamlarda satarım. Hani günlük akşam burada çünkü e, tüm farmerlar takıları buylara atmaya geliyor. Kimse beklemiyor. Serv-, e, tüm serverlarda cuma, cumartesi, pazar hızlıdır. Haftanın dört günü burada buy yapsam, hani yüz yirmi M'e, yüz kırk M'e ulaştığım vakit burada o topladığım kafamdaki takılardan sadece üç günde üç G B kar ederim. Hani bunu göstereceğim size. Hani toplayabileceğim bir Felis biraz ağır ama Zero'da falan oldu mu hani girdim baktım orada çok hızlı kar edebilirsiniz bu dediğim takılarda. Ya bazı uninkler ya hani buyları yok. Artı altı. Artı altı uninklerin hiçbirinin buyu yok. Bence çok kullanılanlar var ama buyları yok. Hani ben size bunları göstereceğim. Ee, video uzun, canınız sıkılıyor ama bundan sonraki serilerde zaten beş G B'ye ulaştıktan sonra sade alım satım topladığım kısımları göstereceğim. Bu yüksel kısımlarını göstermeyeceğim. Şimdi şeffaf olsun diye ben bunları yapıyorum. Çünkü böyle olmazsa inanmaya da bilirsiniz yani. beş G B'den, ee, orada toplayacağım, ilerleyeceğim bir kafamdaki fikir var. O beş G B'den on beş yirmi G B arası çok hızlı gidecek.
Ee, şimdi söylemek istemiyorum ama çok boşlamışlar Felis'i. Hani aslında giden itemlerin hiçbirini toplamıyorlar, satmıyorlar. O düşündüğüm itemleri toplayıp sattığımız takdirde çok hızlı on beş G B'ye, yirmi G B'ye geleceğiz. beş G B'den muhtemelen on beş G B'ye gelmeden bir daha video atmam. on beş G B'ye geldikten sonra zaten daha değişik bir fikir var aklımda. Bir beş G B'sine bir tane daha bilgisayar alacağım. Elimde var ama hani seriden gelsin, seriye girsin diye elimdeki bilgisayarları kullanmayacağım. Hani onu da paylaşırım. Bir tane gene aynı bunun yanına laptop alacağım. Evimde zaten üç dört tane, bir tanesi Superbox modem var. Bir modemi bu iki bilgisayara ayıracağım. Sıfır seriden geldi. on beş G B'ye ulaştığım takdirde bir tane beş G B'den bir tane daha ve bir K'ya böyle ya mini P C alırım ya yatay P C. O özellikle bazı takları buysel yaparak günlük on, on beş M, yirmi M arası getiri sağlayacak kafamdaki takıları da oluşturursam. Ama muhtemelen seriden sonra K S'ler de gelebilir. Çünkü bir şey yapmaya başladığın zaman mesela artı bir M D'den çıktım, baktım K S gelmeye başladı. Çünkü görmüştür biri, alıyorum satıyorum birkaç kere yapınca adamların kafasına dank ediyor. F P'ye de gelir muhtemelen. Elimde çok bilgisayar var. Hani K S geldi mi uğraşırım aslında ama uğraşmak istemiyorum. Yani ufak tefek K S'lerle. Şeffaf olsun. Hani bu artı yedileri kaydederseniz buna iyi geldi. Bu pazarda kayıt özelliği var. Zırt pırt girmezsiniz. Orada kayıtlı şeyleri tıklar tıklar durursunuz. Sermaye hızla artıyor. Bunu yani, e, başında duran biri iki günde bir G B, bir buçuk G B'lere gelir. Ama cuma, cumartesi, pazar. Hafta içi bu kadar hızlı olmaz. Ben de genelde cuma, cumartesi, pazar bu yüksele ağırlık veririm. Ama şu an vermiyorum çünkü ana elit çardaki çarım mute yedi. Float atarken telefon numarası float atmışım. Dikkat etmemişim. Biraz bir de yoğundu elimdeki itemler, bayağı bir dört yüz beş yüz G B civarında elimde item var. <clears throat> Ya daha fazla hani sizi kafanızı şişirmeyeyim. Seriyi de anlatmayayım ama yapacaklarımı anlatmıyorum çok. Hani alıp satacağım itemleri. Ama bunları şu an Felis dışında Zero'da da yapabilirsiniz. Gezdim. Pandora'da hiç yapan yok. Ha, artı bir M D pa-, alıp satan vardı ama bu F P'ler aynı şekil orada da yoktu.
gezdim. Bir tek Agartha'ya bakmadım. Ama bu düşündüğüm itemleri, old takıları alıp satan yok. Bir de bazı bir materyaller var. Hani bunları alıp satanlar yok. Burada aslında kar var. Artı sekiz çitin sette mesela bu selde burada wariror sekiz çitin setle rogue çitin sette bu çarım vardı. Ay, inanır mısınız? Hani bir buçuk G B'lik e, çitinden bile on M ya kar ediyorsunuz ya etmiyorsunuz. Burada bir F P'den beş M altı M kar ediyorsun. Ama buna kase çabuk gelir. Yani bunu sürekli yapamazsınız. Atlayacağız buradan yani. Hızlı hemen basamak olarak kullanacağız. Buradan çıkacağız. Çar bırakmak isterseniz bırakırsınız. Ben de seri seri geçeceğim. Hani bir seriden sonra bunları yapmayacağım ama baktım yapan yok. İkinci bilgisayarı buraya F P'lere ayıracağım. Çünkü burada bir kar var. Artı yedi F P'lerin beş M altı M karları olur. Cuma, cumartesi, pazar hızlı toplanır. Neyse, iyi seyirler arkadaşlar. Mesela burada ses kaydını bitirdim ama bakın Horn Crossbow denk geliyor. iki küsür eme koymuş. Normalde beş eme çok rahat gider. Hani genel var. Çok takip ettim. Genel var. Ee, az sonra şurada mesela biraz ileride F P artı yedi presleri koymuş. Bunların bonussuzları özellikle çok alıyorlar. Int press çitinleri yüz on M, yüz M falan. Yani onları da çekeceğim şimdi. Hani pazarın ileriki bölümünde mesela üçüncü seri çekerken çok denk geliyor ve sadece cuma, cumartesi, pazar bunları topluyorum. Şimdi yazdım. Şimdi o F P'leri de çekeceğim. Hani buradaysa daha ucuz alayım diye.
Dönmedi, çekiyorum. Çok var aslında. Artı yedi Kleber'ları bir buçuk iki M koyuyorlar. Temiz dört beş M satılıyor. Diğer seride sade bunları çok topluyorum özellikle. Tekrardan iyi seyirler.